Yıl 1999. Depremden sadece 24 gün sonra Şehriban Coşkunfırat İstanbul'un karanlık bir köşesinde tarihe kazınacak bir gecenin içine çekildi. Yer Ortaköy Mezarlığı. Gençlerin sık sık sızıp alkol aldığı, gecenin sessizliğine karıştığı o yer. Ve o gece 3 kişi: Engin Arslan, Ömer Çelik, Zinnur Gülşah Dinçer. Aralarında normal bir arkadaşlık yoktu. Ayinler, semboller, şeytanla iletişim sanrıları, karanlık her yanlarına çoktan işlemişti. Şehriban güvendiği bu grubun yanına gittiğinde kendisine ne yapılacağını bilmiyordu ve kimse bilemezdi. Gece ilerledikçe alkol şişeleri devrildi. Kafanızı kaldırdığınızda gökyüzü, aşağı baktığınızda mezar taşları ve tam ortasında akıl sınırlarını aşan bir karanlık. Sanıklardan biri Engin Aslan sonunda o cümleyi kurdu: Şeytan bir kurban istiyor. Başta kimse ne olacağını anlamadı ama sonra sözler davranışlara döküldü. Şehriban boğazından yakalandı, çığlığı mezarlık duvarlarında sıkıştı kaldı. Ardından bıçak darbeleri. Sanıkların ifadelerine göre ritüelin tamamlanması gerektiğine inanıyorlar. Şehriban'ın bedeni yarısına kadar toprağa gömülü halde mezarlığın yanında bırakıldı. Sabah bulunduğunda İstanbul bir kez daha sarsıldı. Soruşturma günler sürdü. Sanıklar önce birbirlerini suçladı. Sonra itiraflar geldi. Hepsi mahkemede şeytana adak masallarına sığındı. Ama mahkeme karanlığa değil, gerçeğe baktı. Hepsi canavarca hisle adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası aldı. Dosya hala Türk adli tarihinin en karanlık vakalarından biri olarak duruyor. Bu hikayede kazanan yok, sadece karanlık var. Ve karanlığın içine çekilmiş bir genç kızın adı Şehriban Coşkunfırat.